İklim Adaleti Koalisyonu olarak depremin birinci anma etkinliklerine İstanbul'dan ve Türkiye'nin çeşitli illerinden arkadaşların katılımıyla bu anma gezisini gerçekleştiriyoruz. Geçtiğimiz sene Mart ayında kadın kooperatiflerini ziyaret etmiştik. Kadın kooperatiflerinin gerek can kayıpları, gerek kooperatiflerdeki mal kayıpları üzerine kadın kooperatifindeki arkadaşlarla görüşmüş. Onlarla neler yapabileceğimiz konusunda bir durum tespiti yapmıştık. Geçen bir sene boyunca neler yapıldı, nasıl bir gelişme olduğu konusunda 4 Şubat tarihinde tekrar bir araya geldik. Birlikte sohbet ettik, neler yapılabileceğini değerlendirdik. Bir de ayrıca geçtiğimiz sene Hatay Deprem Dayanışma ile birlikte Topraktan Doğuyoruz kampanyasını başlatmıştık. Askıda Fide kampanyasının nasıl sonuçlandığını, işte önümüzdeki günlerde tekrar neler yapılabileceğini değerlendirdik. Buradaki tarımın, toprağın ve kadın emeğinin çok değerli olduğunun farkındayız. Bunlarla ilgili neler yapılabileceği konusunda bir değerlendirme yaptık.
Depremin ilk günlerinden itibaren iklim aktivistleri olarak gözümüz, yüreğimiz buradaydı ve sık sık da deprem bölgesine geldik. Buradaki büyük acı ve yıkım insanda her zaman ne yapmalıyım, ne yapabilirim sorusunu sorduruyor. Bu sorunun yanıtını bulmaktı amacımız. Dolayısıyla ilk günlerden itibaren gördüğümüz büyük problemleri, özellikle ekolojik açıdan yaşanılan büyük yıkıma karşı ilk baştan itibaren bir toplumsal farkındalık yaratmak, burada olan bitenin görülmesi, bunların yaratacağı büyük yıkımın önüne geçilmesi için buraya geldik. Ayrıca buradaki tabii insan, ister istemez insanlarla bir iletişim, yani zaten bunu doğal olarak yapmak ihtiyacı içinde oluyorsunuz. Çünkü çok büyük bir yıkım ve acı var. Bu acının ve altyapının temel insani biyolojik gereksinimlerin giderilmediğini gördüğünüz zaman biraz kendi sınırlarınızı da aşıp ne yapabiliriz çerçevesinde oluşturulabilecekleri daha geniş bir alanda başka insanlarla da bağlantı kurarak yardımcı olma çabası içine giriyorsunuz. Yani karınca kararınca diyebileceğim bir aktivite içerisinde meselenin içinde olmak ve o meseleyi, olayı, büyük yıkımı, büyük acıyı paylaşarak yapabileceklerimizin Sınırını da genişletmeye çalışarak hep birlikte bir bu beraberlik ağını da genişleterek burada bir katkıda bulunabilmek. Bir anlamda gerçekleri gösterip, çünkü gerçeği görmek çözümü de beraber getirir. Büyük bir çözümsüzlük zincirinden çıkmamıza da yardımcı olur düşüncesindeyiz.
Ekoloji örgütleri olarak depremin 1. yılında buradaydık. Depremin hemen 10 gününün ardından ve buradaki tüm ekolojik tahribatı yerinde tespit etmeye çalışmıştık. Hem o zamanlardan başlayan enkaz kaldırma çalışmaları, hem buradaki diğer doğal alanların tahribatına yönelik bir tespit ve aynı zamanda sosyolojik yapının hani nasıl değiştiğinin, insanlar neler yaşadığının, hangi yardımların nerede, ne zaman, nasıl geciktiğinin de tespitini içeren bir çalışma yapmıştık. Şimdi depremin ardından birinci yılda tekrar bölgedeyiz. Bu sefer sadece Hatay'a gelebildik. Hatay'daki yıkım bir yılın ardından en ağır yaşanan yerlerden bir tanesi hala. Ne yazık ki insanlar burada çadırlarda yaşamaya devam ediyorlar. Kötü koşullarda yaşamaya devam ediyorlar. Burada TOKİ inşaatları, tarım arazilerinin üzerinde ormanlık alanlara, meralara çoktan yapılmış durumda ama bu bugün açısından sadece Hatay'da değil, deprem bölgesindeki çoğu yerde biliyorsunuz ki. Çünkü çıkartılan yasalarla deprem bahane edilerek aslında buradaki tüm tarım arazileri ve orman ve meralıkların aslında tehdit altında olduğu bir gerçekliğiyle yüz yüzeyiz. İnsanları nerede yaşayacaklarıyla yaşam alanlarını yok etmek arasında bir tercihe zorluyor gerçekten iktidarda. Dolayısıyla bu tercih arasında insanlar günlük yaşamlarını nasıl devam ettireceklerini düşünürken aynı zamanda bir yaşam alanları çevresi yok oluyor. Burası bir yıldır iyileşmesi gereken bir bölge ama ne yazık ki bu bir yılda iyileşmediğini fark ettik. Çünkü bir yıl boyunca hem yaşam olanakları artırılmamışken aynı zamanda maden ve enerji projeleri burada gün geçtikçe onaylanıyor, ÇED'leri geçiyor, ÇED gerekli değildir kararları çıkıyor. Dolayısıyla aslında komple bir deprem bölgesi yeni bir ekokırım alanı haline geliyor. Bir yıl boyunca yaptığımız tüm gelişler, buradaki tüm ekoloji ve emek ve meslek örgütleri yaptığımız tüm görüşmeler, buradaki yaşayan yerel halkla yaptığımız tüm görüşmelerin sonucunda bir yılda vardığımız sonuçta aslında bunu içeriyor. Yani burası iktidar tarafından özellikle bir rant ve talan alanına dönüştürülmüş durumda. Yerel halkın günlük faaliyetini devam ettirememesinden de alınan şeyle, güçle diyelim. Çünkü burada bir aksi itiraz örme şansı halkın da çok fazla yok. Çünkü gerçekten günlük faaliyetlerini ve geçim derdine düşmüş insanlar ve hala acıları çok taze aslında. Tam da bundan istifade ederek buranın rant ve talan yerine dönmüş olmasının acı gerçekliğini yaşıyoruz bugün. Biz deprem bölgesinin dışında yaşayan ve Konuya duyarlı olan tüm örgütler ve kesimler olarak aslında hem deprem bölgesindeki tüm dostlarımıza, buradaki tüm yerel halka sahip çıkmak hem de buranın doğasını tekrardan yaşanılabilir bir hale getirmek için bununla ilgili farkındalık çalışması yapıyoruz ve buradaki tüm tahribatı her yere duyurmaya çalışıyoruz. O yüzden depremin birinci yılında buradayız. Unutmuyoruz, affetmiyoruz diyoruz. Bunu sadece ama burada ölen 50 binin de üzerinde olan, yani resmi rakamlarda açıklanan 50 binin de çok daha üzerinde olan kayıp sayısının sadece insanlarla sınırlı olmadığını, aslında doğanın kayıplarının da bunun çok daha üzerinde olduğunu söyleyerek yapıyoruz. Unutmayacağız, affetmeyeceğiz diyoruz.